Royal Blue Stadyumu. Yıkız.
Aha.
Hadi hadi.
Beyler yayındayız şu anda.
Şifre ne?
Yakız bak bakayım yayında mıyız? Açtım yayını.
Bakalım. Hop. Evet.
Ben şimdi oda oluşturuyorum.
Futbol oyunu da oğlum. Bir şey ekleyeceğim.
Bana katıl bana.
Odanın adı e,
Ben açtım. Açtım.
Bir şey ekleyeceğim.
şifresini ne yapsak? E, oyunu sekiz.
Açtım.
Tamam ben açacağım.
Katıl bana.
E, şifreyi de elli sekiz elli sekiz otuz bir yapıyorum.
Niye salak mısın?
Genel oda yapıyorum. Arkadaşlar şifremiz elli sekiz elli sekiz otuz bir. Genel oda yaptım. Katılabilirsiniz yeni gelen arkadaşlarımız.
Abi Big Stadyum yap ya.
Şimdi. Tamamdır. Big Stadium. Umut kanka.
Ben saat üçte beta hesabından geleceğim.
Kanka biz şu anda farklı bir oyun oynuyoruz ve canlı yayındayız. Haberin olsun, bay bay.
Kardeşim?
Tamam o da işte biz futbol oyunu oynuyoruz. Canlı yayına bakarsan görürsün. Canlı yayın izle istersen. Hadi bay bay.
Tamam.
Tamam hadi bay bay. Eren de geldi. Seni kırmızı takım alıyorum. Kendim de kırmızı takım alıyorum.
Tamam.
Yakın sen de gel.
Aga topa kim vuracak? Beni maviye al.
Bekle ki. Şöyle bir yayına bakalım. Anlık izleyici sayısı iki. Tamam.
Top dışarı çıkmıyor ya. Aga istersen e, şey yap. Neydi onun adı? Royal Blue Stadyum yap ya.
Bir saniye.
Abi Royal Blue Stadyum yap.
Tamam. Bir saniye dur.
Of, bir gol atmışım. Abi Yakız'ı oyunu almadım bu arada.
Niye?
Sen seni bekliyor şu an Yakız. Oyun almadım.
Tamam beklesin iki dakika.
Abi çok güzel pas attım önüme, at. Lan.
K B hızını ayarlamaya çalışıyorum da nereden ayarlıyorduk ya onu?
Aga iyi ya böyle.
Yok yok yayın biraz çekmiyor, oluyor, kopukluk oluyor da yayında. Onu ayarlamaya çalışıyorum. Hmm.
Aga hadi ayarla bir şey ya.
Deniyorum. Ya kız.
Aga hadi.
O kim lan? Aha.
Al artık.
El bir saniye.
Ali sen şu an top ekrandasın değil mi?
Evet.
Ha bak bak nasıl falso atacağım şimdi.
Tamam. Oyundan attı. elli sekiz elli sekiz otuz bir.
İzliyor musun ya kız?
Hı. Ne gel? Ha, izle. Atamadım.
Aa, hayır ya. Bak. Direkten sokacağım şimdi.
Alayım mı seni?
Al.
Gel.
Ona. Aga niye herkes kırmızı takımda?
Yayın.
At at.
Oğlum yayın K B hızını nasıl yapacağız onu unuttum lan.
At. Havadan at havadan. Havaya kalkış.
Aga bir dakika. Bak. Kaldırıyorum tamam. Kaldırdım.
Oo. Ha.
<laughs> Ne oldu ki
<laughs> Sen bana at.
İzle falsoyu.
lan?
At ya kız. B ile. Oo. Dur atıyorum geç.
Aha! Sinirim bozuldu.
Oğlum falsolu gitti ya.
Oğlum tam da gol oluyordu.
İzle. Ayak dışı.
Ya ya kız.
Olmadı, dur dur.
At düzgünce.